Evet kaptan, geçmiş olsun. Ee, çok istediğimiz bir maçtı. kırk üç bin kişi bu sefer tribünlere geldi. Ne yazık ki bir puan. Nazarlık olsun diyelim. Maçla ilgili neler söylersin?
Öncelikle e, içeride iki puan bıraktığımız için buraya gelen taraftarımızdan özür diliyorum. E, içeride kazanmamız lazımdı onların desteğiyle. E, ama elimizden gelen her şeyi yaptık. Futbol oynamaya çalıştık. Futbol oynadık. Pozisyonlara girdik. Direkten dönen, çizgiden çıkan toplar oldu. E, bayağı büyüklendik ama atamadık. Rakip oyunu soğutmak için çok uğraştı. Özellikle kalecileri. Yani anlamıyorum yani maç öncesinde de kaptanlarıyla da konuştum. Ee, dışarıdaki taraftarların bu dostluğunu saha içerisinde de sürdürelim dedim kaptana maç öncesi. Rakip kaptana. O da e, evet demişti ama maalesef kalecilerine e, söylemesi gerekiyormuş.
Kendisi de kırmızı gördü.
Yani futbol oynamaya çalıştık, top oynamaya çalıştık. Futbolumuzla kazanmaya çalıştık. Futbolumuzla gündeme gelmeye çalışıyoruz biz. İyi ekibiz. Ee, dediğim gibi içeride iki puan bıraktığımız için üzgünüz. Taraftarımızdan özür diliyorum tekrar. Ee, ama bunların telafisi olacak. Ee, biz güçlü bir ekibiz. Bu yılın sonu şampiyonluk.
Ee, taraftarlardan gelen cisimler biri de sanırım e, kafanı isabet etti.
Evet, bana denk geldi.
Önemli bir şey var mı yoksa?
Ha, yok yok. Yani önemli bir şey yok. Keşke hiç atılmasa. Atılmasın diye gitme, gitmiştim zaten.
Hı hı.
Bana denk geldi. Olsun, canları sağ olsun.
Peki bu hafta Eskişehir'e gidiyoruz. Orada da zor bir maç olacak. Ee, onunla ilgili neler söylersin?
Yani içeride puan kaybettik. Artık deplasmanda yenip geleceğiz. Telafi edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Abi ağzına sağlık.